Selamun aleyküm. Hoş geldin abi. İyisiniz baba. Sıhhatiniz.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa, Kerkük'ün kalbi sayılan Korya Pazarı'nda coşkuyla karşılandı.
Allah razı olsun. Rahim sen inşallah. Hayatın sağ olun, sağ olun.
Göreve gelişinden sonra ilk halk buluşmasını gerçekleştiren Ağa, esnaflarla tek tek tokalaşarak onların sorunlarını dinledi. Vatandaşların dertlerine ortak oldu.
Milletimiz ne istese bu başımızın üzerine yer var. Ama bizim de milletimizden istirhamımız bunu seçime ihtizal olunmasın. Seçim farklı bir şeydir. İtbat hüviyyettir memlekette. İnsanlarımız gidip önemli değil ki kimin kazanıp kazanmamak. Sen listeye gidende bu cebheye veya listeye sahip çıkanda karşı tarafa bir risale versen ben bu memlekette varım, beni silebilmezsen.
Türkmen davasının simgesi olan bu sıcak buluşmada Ağa, Irak Türkmen cephesine sahip çıkmanın önemini güçlü bir dille vurguladı.
Bu göreve geldikten sonra bir sözümüz var idi milletimize. Dedik kutlamanı sadece bir gün yapırıq, karşılama törenini. Ondan sonra biz anacağız pazarlarımıza, semtlerimize, mahallelerimize. Taban insanlarımıza, Türkmen milleti de bunu da bilmesi lazım. Aynı zamanda geldiğimiz bu süre çok kritik bir süreci. Seçim var Bağdat'ta, toplantılar var Bağdat'ta. Acil Bağdat'ta bir gitmemiz oldu. Dün geç vakitte geldik Kerkük'e. Bugün sabah memleketimizi ve ilk Kore'den de başladık. Hiçbir farkı da yoktu. Musalla'da da olacağız, Leylan'da da olacağız, Yahyava'da da, Kümbetler'de, Türkçalan'da, Yayçı'da, Altın Köprü'de, Büyük Pazar'da, Cumhuriyet Caddesi'nde her yerde olacağız. Milletimizi sürekli diskindireceğiz. İnşallah milletimizi diskindireceğiz her vakit, her vakit görüşeceğiz. İnşallah bu gibi ziyaretler milletimiz için çok önemlidir. Biz milletimiz de güçlüyüz. Milletimiz yanımızda olacak, biz milletimizin yanında olacağız. Cebenin kapısı herkese açıktı. İlk gün bunu açıkladık, dedik Irak Türkmen cephesinin kapısı tüm Türkmen milletine açıktı. Sadece bu millete ihanet eden, hakkından taviz verenlere kapalıdır.
Ziyaret boyunca vatandaşların yoğun ilgisi dikkat çekerken pek çok kişi Ağa'yı göreve başlamasından dolayı tebrik etti. Ağa'ya ziyareti sırasında Irak Türkmen Cephesi İdare Sorumlusu Nişam Köprülü ve Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanı Murat İmadettin eşlik etti. Korya pazarındaki bu anlamlı ziyaretin amacı Irak Türkmen Cephesi ile Türkmen halkı arasındaki bağı daha da güçlendirmekti.
Ve tekavüt çıkar seleye. Müstemsekatı al gel cebeye. Ben sadece bir cebe uyası çıkardım. Ondan sonra neyi var? Pıtakayla cebe uyanın göster bana bu gözüm al. Haydi de Allah.
Mehmet Seman Ağa gerçekleştirdiği tur sırasında yaklaşan seçimler öncesinde özellikle 2006 ve 2007 doğumlu gençleri seçim kartlarını çıkarmaya çağırarak demokratik sürece katılmaya teşvik etti.
Milletimizden de istirhamım az gün kaldı. Pıtaqa naxibi seçmen kartımızı yenileştirek, tehdit edek. Özellikle 2006-2007 doğumlular lütfen dirəm, istirham edirəm. Gençler bakın bugün farklı bir tablo var. Bir genç Irak Türkmen Cephesi'nin başına geldi. Gençlerin günüdür. Gençlerimizden istediğimiz ki bu milletin yiğit gençleri var, kahraman gençleri var. Şehit verip, yeri gelip caddeleri kesip, müzaharalara katılıp o gençlerimizden istirhamımız bir an önce geçsin seçmen kartını yenilesin.
Mehmet Seman Ağa'nın bu enerjik ve samimi halk buluşması Türkmen toplumunda moral ve birlik duygusunu pekiştirdi.